Evet, selamlar herkese. 2022'nin son videosunu çekelim uzun bir aradan sonra. 2023'te ne olacak diye bir tüm piyasalara değineceğiz şimdi kısaca. Öncelikle 2022'de ne oldu bunların üstünden geçelim. Geçen yılın Eylül-Ekim videolarında bahsettiğimiz gibi Borsa İstanbul'da havacılık sektörüne dikkat demiştik. Havacılık sektörü 2022'de %600, %700 civarında prim yaparak beklentimizi doğruladı ve çok enflasyonun da üstünde, tüm piyasaların üstünde getiri sağlayarak öngörülerimizin haklı çıktığını bir kez daha gösterdi. Altında Şubat'ta gerçekleşen riskle beraber bir yukarı hareket oldu Rusya-Ukrayna geriliminden dolayı. 2000'lere kadar gitti. Daha sonra Fed'in faiz artışları ile beraber geri çekildi ki Fed'in faiz artışlarının hızlı bir şekilde geleceğini, Amerika'da enflasyonun %10 civarına kadar yaklaşıp oradan sonra Fed'in daha sert sıkılaşma adımları atacağını söylemiştik ki Amerika'da enflasyon %10'lara yaklaştı. Fed de hızlı faizleri arttırdı. Bu değerli metalleri baskıladı. Değerli metaller açısından 2022 ilk 4-5 ay iyi geçmesine rağmen daha sonra baskılanma yönünde oldu. Hisse senedi piyasaları Fed'in faiz artışlarıyla beraber Amerika ve Avrupa hisse senedi piyasaları baskı altında kaldı. Ekonomik yavaşlama ve enflasyonun olması şirketlerin karlarını azaltacağı için yavaşlamayla beraber enflasyonun yüksek gitmesi özellikle borçlu şirketlerin karlarını azaltacağı için özellikle teknoloji borsasında Nasdaq'ta iyi satışlar oldu. Ve Amerikan piyasaları, Avrupa piyasaları, gelişmiş ülke piyasaları negatif etkilendi. Uluslararası piyasalar dünyayı negatif, yani 2022'yi negatif olarak tamamladı. Altın ve gümüşte de pek bir hareket olmadı. Dolar endeksi Kasım'a kadar güçlü bir seyir izledi. Kasım'dan sonra bir düzeltme hareketi başladı dolar endeksinde. 115'lere gidip daha sonra bir 105'lere, 103'lere kadar geldi. 2022'yi böyle toparlamak gerekir. Kripto para piyasalarına tabii değinelim toparlamadan. Orada da tabii Fed'in faiz artışları, sıkı para politikası kripto para piyasasını direkt negatif etkiledi ve Nasdaq'taki çöküş de Bitcoin'le beraber korele olduğu için korelasyon orada da çalıştı. Kripto para piyasalarında ciddi çöküşler oldu. Tabii burada kripto para borsalarının batması, sistematik riskler, Celsius olayı, Luna'nın ciddi manada patlaması kripto para piyasaları açısından da riskler oluşturdu. Ve bir önceki ayda olduğu gibi ciddi satışlar oldu ama bu ayı sezonunda, bu ayı döngüsünde kripto para piyasası için farklılıklar oldu. Nasıl farklılıklar oldu? Bitcoin önceki tepesi olan 2017 tepesi olan 20.000 doları aşağı yönlü kırdı. Ayı piyasalarında bir önceki tepeyi aşağı kırmıyordu hiçbir zaman. İlk kez böyle bir şey oldu. Bu bir farklılık olarak görünebilir kripto para piyasasında. Kısaca 2022 böyle özetlemek gerekir. Borsa İstanbul'da da uluslararası piyasalar negatif gitmesine rağmen pozitif bir seyir oldu. Bunu da söylemiştik özellikle videolarda ve attığım tweetlerde Borsa İstanbul'un 2022'de pozitif ayrışacağını, 3000'lerin üstüne gideceğini söylemiştik. 5000'lere kadar geldi.
Şimdi 2023'te neler olacağından birazdan bahsedeceğiz. Yani bizim borsa yukarı, dövizde çok bir şey olmadı. Uluslararası piyasalarda da bir negatif ortam oluşmuş oldu. Bu şekilde 2022'yi tamamlıyoruz. Şimdi 2023'e gelecek olursak neler beklememiz gerekir? Bir kere Fed'in sıkılaştırıcı adımlarının ben Mart-Nisan gibi normalleşeceğini ve durmaya geçeceğini, yani duracağını düşünüyorum. Bu şekilde de altının ciddi dayak yediğini düşünürsek Mart'tan Nisan'dan sonra altında ve gümüşte ciddi potansiyel görüyorum. Gümüşün özellikle 2023'ün ortasından sonra 2025'e kadar %150 ila %200 bandında dolar bazında prim yapmasını bekliyorum. Gümüş piyasasında ciddi bir rally olacağını öngörüyorum ve gümüş madenleri de rezervleri de çok azaldı. Önümüzdeki 5 ila 10 yıl içinde gümüş rezervleri, yani gümüş madeni çok azalacak. Ki gümüş de toplu bir piyasa. JP Morgan'ın elinde toplam gümüş, dünyadaki toplam gümüş kontratlarının, opsiyonlarının %20'den fazlası, %25 ila %30'u JP Morgan'ın tek kurumun elinde olduğu için hızlı bir yukarı hareket olabilir. Altındansa gümüş tercih edilebilir diye düşünüyorum. Gümüş daha hızlı gidecektir altına göre. Altının da 2023'ün Mart Nisan'dan sonra iyi bir atak yapacağını ve 2023 sonuna kadar 2800 ila 3000 dolar görebileceğini tahmin ediyorum. Yani değerli metal piyasası açısından değerli metallerde 2023 bence pozitif geçecek. Mart'a kadar belki baskı devam edebilir. Çok bir şey olmaz ama Mart'tan sonra iyi bir hareket bekliyorum. Çünkü Fed faiz artışlarını durduracak ve beklemeye geçecek. Ama şunu da söyleyenler var, ben katılmıyorum. Fed faizleri indirmeye başladı 2023 ortasından sonra. Ben öyle bir şey düşünmüyorum. En azından 2023 sonu 2024'ün ilk çeyreğine kadar Fed faizlerini indirmeyecektir. Yani bir patikaya ulaştırıp 5-5.25 bandına getirip orada bir sene görmek isteyecek faizleri yüksek tutarak. Çünkü Amerika'da enflasyon kolay kolay %5'in altına gelmeyecektir önümüzdeki 7-8 ay içinde. %5'ler civarında kalacaktır enflasyon. O yüzden Fed'in faiz indirimi için bir patikası yok. Ciddi bir daralma, resesyon da çok böyle %3-5, %4 düşüş beklemiyorum Amerikan ekonomisinde küçülme. Belki %0,5, %1 küçülecektir veya yatay gidecektir. O kadar büyük bir daralma olmayacak için ABD ekonomisinde de Fed'in faiz artışlarının, Fed'in faiz indirimlerinin hemen gelmeyeceğini, bir sene en azından faizleri arttırdıktan sonra bekleyeceğini düşünüyorum. Bu yüzden Fed sıkılaşmayı durduracak ama gevşemeye de geçmeyecek. Ama altın ve gümüş hem jeopolitik riskler var hem de önemli oranda geri kaldı, getiri sağlayamadı. 2023'ün Mart'ından sonra Fed'in durmasıyla beraber enflasyonun da öyle %2'lere düşmeyeceğini farz edersek, öngörürsek, %2'lere düşmeyeceğini düşünürsek altın ve gümüşün geri gelmeyeceğini, daha çok yukarı yönlü bir hareket içinde olacağını düşünüyorum.
Şimdi borsalara gelelim. Amerikan borsalarının ben 2023 boyunca da bir kazanç sağlamayacağını düşünüyorum. Git gelli hareket olacaktır. Aşağı yukarı testere piyasası. Trade edilebilir, iyi trade edenler için ama boğa piyasasına geri dönüş olacağını düşünmüyorum önümüzdeki yılda. Ne olacaktır? S&P'de 3450-3400 bandı, yukarıda 4200-4300 bandı çalışmaya devam edecektir. 3400'e geldikçe alıp 4000'e geldikçe satış yapılırsa karlı bir dönem geçirilebilir ama ben alayım, uzun vade tutayım case'i 2023 için geçerli olmayacak. 2023'ün sonlarından itibaren belki ABD piyasalarında tekrar bir yükseliş dalgası başlayabilir. O zaman ona tekrar bakarız. Ama şu an için gözüken ABD borsalarında da herhangi bir yukarıya dönüş olmayacak. Zikzak olarak git gel yaşamaya devam edecek gibi gözüküyor. Aynı şekilde Avrupa ve Japonya gibi gelişmiş ülke borsaları da bu şekilde olacaktır. Dolar endeksinden bahsedecek olursak da dolar endeksi bence tekrardan yukarıya gidecek. Yani Euro'nun 2023'te Avrupa Birliği'nin çok toparlanacağını düşünmüyorum. 2023 kışı da enerji açısından sıkıntılı geçecektir Avrupa için. Avrupa Birliği faiz artışlarına devam edecek ama Amerika'nın sıkı para politikası kadar bir faiz artışı yapmayacak ve sıkılaşmayacağı için de Euro dolardan daha zayıf seyretmeye devam edecektir. 2023 Şubat'tan sonra tekrardan Euro doların 0.98'e 0.97'ye geleceğini öngörüyorum. Ama çok bir değer kaybı da öngörmüyorum. 0.98-0.97 ile 1.07 arasında gidip gelecek bir Euro dolar paritesi öngörüyorum. Çok fazla aşağı gitmeyecektir ama Euro lehine pozisyon buradan 1.07'lerden 1.15'lere 1.20'lere gitmeye de beklemiyorum. Euro'nun o kadar toparlanacak bir ortamı yok. Yani dolar endeksi aşağıda 103, 103.5 iyi bir destek alım bölgesi bence. Yukarıda da 110 bölgesi satış bölgesi olarak kullanılabilir diye öngörüyorum. Yani dolar endeksinin çok bir aşağı marjı kalmadı diye şu an düşünüyorum. Kripto para piyasasına gelecek olursak ciddi zararda olan arkadaşlar var. Ki uyarmıştık, boğa piyasası sonuna geliyor, 60 binden, 55 binden, 65 binden Bitcoin alınmaz, ciddi çöküşler olabilecek diye, olabilir diye ki geçmiş dönüşlerde ayı piyasasına girdiğinde %90'ın üstünde düştüğünü söylemiştik. O zaman insanlara pek inandırıcı gelmiyordu. İşte tecrübe çok önemli. Tecrübe yaşamadan insanlar piyasaların nasıl seyrettiğini hakim olamıyor anlatarak. İlla ki bir içinde yaşamaları gerekiyor. Şimdi kripto para piyasalarının %95, %90 düştüğünü görünce de işte ya bu kadar düşer mi, nasıl düşer falan diye şaşırıyorlar ama bu piyasanın dinamikleri bu şekilde. Ne zaman döner, zararlarımız ne zaman çıkar diye merak ediyor insanlar. 2023'ün ortasından itibaren kripto para piyasasında da bir toparlanma olacaktır. Hatta ilk çeyrekten itibaren de olabilir. Bitcoin'in ben tekrar 2023'ün sonlarına kadar 40 bin dolarları görebileceğini düşünüyorum. Ama bu boğa piyasasına girdiğimiz anlamına gelmez. 40 bin dolarlar görülüp tekrardan geri çekilme bekliyorum. Şubat ortasından sonra Bitcoin'de bir atak başlayabilir. Onun öncesinde belki bir 13 bin falan görebiliriz. Ama çok bir aşağı marş kalmadı. Bitcoin 40 bine 45 bine geldiği zaman da o tepkide elinizdeki altcoin'ler hangileri ise oradan gelecek tepkilerde de Bitcoin'in yükselişiyle beraber artık orası da Düştüğü yerden %100, %150 mi, %200 mi yapar? Altcoin'e göre değişir. Oralardan pozisyonları realize etmek gerekir. Veya zarardaysanız en az zararla çıkmak gerekir. Çünkü Bitcoin 40 bin lira geldikten sonra ben tekrar satış dalgasıyla yine 10 bin lira kadar bir daha düşeceğini düşünüyorum. En son yükseliş dalgası olmadan önce. 2024'ün ortasından itibaren de kripto para piyasasının tekrardan 2024'ün işte Temmuz'undan Ağustos'undan itibaren de tekrardan yükseliş piyasası olacağını, tekrardan yukarı döneceğini tahmin ediyorum. O arada önce sert bir yukarı, daha sonra sert bir aşağı hareket olacaktır kripto para piyasasında da. Bu yönü görüyorum. Şimdi gelelim Borsa İstanbul'a. Birçok yatırımcı Borsa İstanbul'a şu anda giriyor. Enflasyona karşı kendini korumak için. İşte farklı bir getiri yok. Borsa İstanbul'un yükseliş nedenini öncelikle söyleyeyim. Tek bir ve açık bir nedeni bence. Başka bir açıklamaya gerek yok. Getirinin başka hiçbir alanda olmaması ve ciddi bir enflasyon sarmalında, enflasyon ortamında olması ülkenin. Yani dolar sabit gidiyor seçime kadar veya Nisan'a kadar böyle gidecektir. Muhtemelen Nisan'da bir sıkıntı, Mart Nisan'da bir sıkıntı olabilir. Yani 19'un üstüne doğru geçmeye başlayabilir. Konut piyasası çok şişti. Otomobil piyasası çok şişti ki buraya insanların artık gücü yetmiyor. Adamın 50-100 bin lira parası var. Gidip konut arabada alamayacak halde. Faizlerde bir getiri yok. KKM'de artık bir getiri yok. Tek alternatif borsa kaldı. Ama bu tabi temeli güçlü olmayan bir dinamik. Yani tek alternatif borsanın olması. Yarın öbür gün seçime yaklaştıkça seçimden sonra herhangi bir alternatif piyasa, mevduat piyasası örneğin faizler yukarı giderse, ki ben seçimden sonra faizlerin yukarı gideceğini kesinlikle düşünüyorum. Faizlerin yukarı gittiği anda borsadan ciddi kaçışlar olacaktır. Yani temel dinamiği, hikayesi olan bir yükseliş olduğunu düşünmüyorum bunun. Bir altyapısı işte doğrudan yatırımlar artıyor, Türkiye'ye ciddi para girişi var. Veya işte Türkiye kabuk değiştiriyor falan, böyle bir şey olmadığını göre tek taraflı bir trade var. Temeli ve bacağı sağlam olmayan bir yükseliş bu. Seçime kadar, Mart'a kadar ben öngörüyorum. Mart'a kadar borsada sıkıntı olmayacaktır. Belki %5, %7 gevşemeler olur 5000'e kadar, 5100'e kadar. Oradan alım fırsatı olur. Ben 6700, 7000 bandının görüleceğini düşünüyorum borsada. Oradan sonra ciddi satışların olabileceğini düşünüyorum. Mart'tan sonra dikkatli olmak gerekir borsada. Ve borsaya karşı bir alternatif ürün gelişmeye başladığı zaman da borsadan ciddi çıkışlar olur. Borsaya para girişi yerli tarafında var. O para girişi kesilirse, çıkış başlarsa da çok sert yükseldiği için geriye gelişler de çok sert olur. Dikkatli olmak gerekir. Temeli güçlü olmayan, herhangi bir temele dayanmayan, sadece girişlerle yükselen şirketler, hisselerden momentum kaybı varsa, artık yükselemiyorsa, eski tepelerini yenileyemiyorsa uzak durmak gerekir. Son alıcısı olma ihtimaliniz yüksek. Son alıcısı da olursanız uzun vadeli yatırımcı olursunuz ister istemez. Yani insanlarımızda şey var, ben işte giriyorum uzun vadeciyim. %90 hikayedir bu. Kağıt yükseldiği zaman sıkıntı yok, yükseliyordur. Zaten problem yaşamaz ama bir %20-30 terste kaldığı zaman borsanın gerçekleriyle, piyasanın gerçekleriyle karşılaşır. Hep kazanç olmaz, hep yukarı gitmez. Ben uzun vadeciyim diyen adam 2 gün sonra borsa %5 düştüğünde ya neden düşüyor, işte ne zaman yükselecek diye sormaya başlıyor. Çoğu insan böyle. Çoğu Borsaya yeni giren insan bu şekilde düşünüyor. Yani uzun vadeci olmadığını gösteriyor aslında. Küçük düşüşlerden de etkileniyorsun çünkü bu piyasayı bilmiyorsun. Ve bu piyasayı bilmediğin için de hafif düşüşler bile seni sıkıntıya sokuyor. Yarın öbür gün %20, %30 düşüşler olduğunda, ki bu borsa tarihinde çok fazla olmuştur, yine tecrübe yaşayacaksın. Kripto para piyasasında 1,5-2 sene önce herkes kripto para piyasasına girip işte milyon olmayı hayal ederken şimdi %70-80 zararda oturup ne zaman zararım çıkacak diye bekliyorlar. Bütün piyasalarda bu böyledir. Sonsuza kadar yükselmez. Hiçbir ağacın dalı cennete kadar uzamaz. Yani bir yerde dönecektir piyasa. O dönüşlere karşı kendinizi hazırlamanız gerekir. Ben ne kadar zarar etmeyi göze alıyorum? Zarar etmeyi göze alamıyorsan ve seni üzecekse bu piyasada temkinli hareket etmen gerekir. Kredili mala girmemen gerekir. 3 ay sonra sana lazım olacak parayla borsada hiç bilmediğin sağdan soldan duyma hisselere girmemen gerekir. Kendin hisse senedini araştır. Güçlü bir temeli varsa, bir hikaye kurabiliyorsan, işte önümüzdeki dönemde şu olacak, bu hisse bundan gidecek. Örneğin bir hikaye söyleyeyim örnek. Rusya-Ukrayna krizi çözülürse çimento sektörü ve inşaat sektörü hisseleri ciddi manada primlenecek. Bu bir hikayedir mesela. Bunun çözülebileceğine inanıyorsan orta uzun vadeli yatırım yaparsın bu sektördeki şirketlere. İşte Rusya, Ukrayna krizinden dolayı hangi şirketler yükselecektir? İşte hangi şirketlerin buna faydası olur? Buradan analizlerinle, araştırmalarında uzun vade yatırım mesela yapabilirsin. Mesela örnek Suriye-Türkiye politikası normalleştiğinde sığınmacıların geri yollanacağı hikayesi. Sığınmacıların geriye yollanacağı hikayesi de orada iş yapacak Türk şirketleri hangileri olur? Burada ciddi bir yükseliş olacaktır. Buraya bir hikaye kurabilirsin. Ama kafanda hikaye kuramayıp sağdan soldan ya şu şu hisseyi söyledi 10 kat gidecekmiş, şu toplamış, şu grup girmiş falan. Bunlar cahil cesareti olur ve cahil cesaretinin sonunda da para kaybedilir. Yani küçük yatırımcı işte mağdur ediliyor diyorlar ama küçük yatırımcının da her şeyi dikkat edip biraz analiz yeteneği geliştirip biraz çaba harcayıp piyasayı okuması gerekir. Ki şu anda daha çok insanlar bilinçli eskiye göre, artık kaplara ulaşabiliyor. Elinde internet var.